Tüp bebekle uğraşan profesyonellerin, yani doktorların ve tüp bebek merkezinde çalışanların en önemli problemlerinden biri kadınların veya çiftlerin bize gelerek ben geldim, bana hemen her türlü teknolojiyi kullanarak çocuk verin demesidir. Maalesef kişilerin çocuk elde edememekteki sorunları onların motivasyonlarını bozabilmektedir. Psikolojilerini bozabilmektedir. Onları reaksiyonel kılabilmektedir. Hatta hatta geldikleri zaman doktorlara veya tüp bebekle ilgili merkezlerde nefret ederek gelmelerine yol açabilmektedir. Niçin? Sevgili hastalarımız, sevgili insanlarımız, tüp bebek merkezlerinin size inancınız, inandığınız hayallerinize ulaşabilmek için katkıda bulunabilecek, aracılık edecek merkezler olduğunu hiçbir zaman unutmayınız. Eğer siz gelirseniz ve hele hele kadınlar psikolojiniz bozuksa, korkuyorsanız, reaksiyon gösteriyorsanız, panikteyseniz, gebe kalacağınıza inancınızı yitirdiyseniz, biliniz ki bizim size yardım etmemiz çok çok zorlaşır. Bu saydığım problemler sizin yumurtalık rezervlerinizden istediğimiz sonucu alamamamıza yol açabilir. Hele hele korktuğunuzda, panikte, inançsızlığınızda veya reaksiyonunuzda rahim içi zarında negatif etki yapabilecek, gebeliğe negatif etki yapabilecek bir sürü maddenin salındığını bilimsel olarak ispat ettiğimizde biliniz. O zaman çocuk olmasına geliyorsunuz, çocuk istiyorsunuz, para yatırıyorsunuz, ümit yatırıyorsunuz. Özellikle sevgili kadınlar. Baştan gebelik şansınızı düşürerek işe girmek istiyor musunuz? Yoksa sizi seven, size destek olan, gebe kaldığınızda sizle birlikte sevinecek olan ekibimize yardımcı mı olmak istiyorsunuz? Biz bir ekibiz, siz de insanlarsınız. Biz birbirimize rakip değiliz. Biz birbirimize paralel çalışan, sizin gebe kalıp canlı, sıhhatli bir çocuk oluşturduğunuz zaman sizin kadar sevinecek olan kişileriz. Sizi takımın içinde olmaya davet ediyoruz. Gelin hep birlikte çalışalım, hep birlikte gebeliğe katkıda bulunalım ve sonuç inşallah hepimiz için çok iyi olur.